Hepinize selam. Bugün aldığım dergiyi size göstermiştim. Ama ne yazık ki oradan bir yere gideceğimiz için bu videoyu en son ben pazartesi günü çekmiştim. Ama ne yazık ki pazartesi günü bir yere gidecektik. O yüzden annem oradan tam bu dergiyi tanıtırken orada arkadan, arkadan seslendi. Hatta o videosunu da çektim. YouTube'a gönderdim, kanalımdan bulaşabilirsiniz. Hatta bu dergi, eğer dergi kısmını görmediyseniz bu dergi kısmını ben size tamamen derginin tümünü göstereceğim. İlk başta özel sayısı Blackpink'in Migros'tan aldım. İçindekiler falan. Dergiyi zaten ben içindekileri tam gösterdim. Ay pardon. Ay. Bir saniye. Bunlar manga. Bende de manga var. Kısa bunları okuyorum ben. İnşallah Wednesday ve de Pink Pink ayılar çıkmaz. Burada falan K-dramlar falan var işte. Burada Jennie'nin solosu var. Çok güzel. Burada da Jennie var. Jisoo var. Bu baya iyi. Rose on the Ground. Rose'nin solosu da gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum. Lisa'nın da. Lalisa bu da baya güzel. Bu dergileri falan ben okuyorum. Burada da Jisoo'nun sadece. Burada Born Pink dünya turuyla alakalı. Ay pardon. Burada da Blackpink üyelerinin çocukluk halleri var. Jisoo çok tatlı. Jennie, ay Jennie. Ben bunu ilk Rose sanmıştım ama Jennie çıktı. Küçüklüğü de büyüklüğü kadar gayet güzel. Rose'ye bakar mısınız? Rose bak. Bir de Afgan diyorlar antiler. Kendileri Afgan. Lisa, Lisa her haliyle güzel. Bu eski hali Lisa'nın. Bakar mısın? Eski hali ve o eski haliydi. Bu ise bu yeni hali. Bu da eski hali. Ama Lisa her haliyle güzel. Çocukluk halleri. Burada yine K-drama var. Ben K-drama da izliyorum. K-drama. Burada da yine K-drama var.
Abi bunun burada ne işi var ya? İkide bir her yerde bunu görüyorum abi. Bu ne? Yapma abi, bir de idol diyor kendisine. Bunun neresi idol? Her neyse, ben bunun olduğu yeri karalarım. Uf, neredeyse tüm aldığım dergilerde ya Wednesday var ya da bu var abi. Bunu Bu ne? Help, bu ne? Her neyse, bu kadardım. Dergiyi aslında göstermiştim. Ama baştan çektim. Burada kalan dergi ben bende şu var, şu var, şu var. Burada İtzi'nin var bir tane. İtzi'ni almadım. Ee, eğer bir gün Pink Venom bulursam Pink Venom, Pink Venom kesin alacağım. Çünkü çok uzun bir zamandır almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Böyle. Burada Lisa, burada Rose'nin bu saçı çok güzel. Benim de harika, Jisoo da harika. Evet, dergi bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.